Merhabalar arkadaşlar. ASP.NET Core Web API serimizde 3. dersimizde sizlerleyim. Bu dersimizde artık Entity modellerimizi tamamlayacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. Libraries altındaki domain katmanımızın içindeki Entities'e sağ tıklayıp Add Class diyorum arkadaşlar. İsmine course diyorum. Public ve Base Entity'den türeyecek. Çünkü bizim database modelimiz bu arkadaşlar. Yani course isminde bir tablomuz olacak. Şimdi string tipinde short description diyorum. Ama ondan önce name diyelim. Bizim kursumuzun adı olsun. String olarak short description, article'daki mantığa benzer bir yapı kuracağız arkadaşlar. Full açıklama için description, yine kurs taslak olarak kaydedebileceği için is published ekliyorum. Is active'den farklı olarak yine kursun SEO'su için meta keywords, meta description ve son olarak meta title arkadaşlar. Şimdi bu kurs tablomuzda bizim kursumuzun adı yer alacak. Kursumuza ait dersleri belirtmemiz için yeni bir tane tablo oluşturacağız. Yani yeni bir tane entity modeli oluşturacağız. Onun ismi de course lesson. Yine public yapıyoruz ve base entity'den türetiyoruz. Dersin adı olacak arkadaşlar. Dersin açıklaması olacak ve full açıklaması olacak arkadaşlar. Bu ders hangi kursa ait olduğunu tutabilmemiz için kurs ait olacak ve kurs ile foreign key bağlantısı yapıyoruz. Güzel. Şimdi bu kursa kimlerin kayıt olduğu ve tamamlayıp tamamlamadığı gibi bilgileri yer alması için bir tane daha tablo yapacağız. Course Action tablosu. Yine public yapıyoruz ve base entity'den türetiyoruz arkadaşlar. Güzel. Şimdi öncelikle user ID, User'la foreign key olacak course action tablomuzun. Hangi kursa ait olduğunu belirlememiz için kurs ID, yani bu kullanıcı hangi kursa kayıtlı olup olmadığını, şu D'yi küçük yapayım. Kurs yazıyoruz. Hangi derse ait kayıt olduğunu anlayabilmemiz için de course lesson ID, course lesson ve tamamlayıp tamamlamadığı bilgisi arkadaşlar. Güzel. Şimdi buradaki foreign'leri karşı entity'lerde karşılığını yazalım. Diğer entity'lerde. Şimdi course lesson'a geliyorum arkadaşlar. Public virtual iCollection course action yazıyorum ve course actions olarak isim veriyorum. Ardından kursa geliyorum. Kursta da public virtual iCollection course lesson course lessons olarak isim verdik. Ve yine iCollection tipinde course action diyoruz arkadaşlar. Güzel. Kurs ile alakalı tablolarımız hazır. Son olarak bir de şurada course action için user foreign key eklemiştik. User'a gelip onun karşılığında public virtual iCollection olarak course actions diyoruz arkadaşlar. Bir kullanıcı birden fazla kursa kayıt olabileceği için iCollection dedik. Güzel. Şimdi son modellerimiz olan anket sistemini hazırlayacağız. Şunları kapatıyorum. Entity'ye sağ tıklayıp Add Class diyorum. Ve ismine Poll diyorum arkadaşlar. Public yine Base Entity'den türeyecek. Anketimizin bir ismi olsun. Ana sayfada gözüküp gözükmeyeceğini belirtebiliriz. Show on home page deyip. Yani bunu metodumuzda yapabilirdik ama bu şekilde de yapabiliriz. Guest kullanıcıların oy verip veremeyeceğini belirtmemiz için bir boolean tipinde alan tanımlıyoruz. Guest to vote. Anketimizin başlangıcı ve bitişi önemli. Date time tipinde start date, Date time end date. Bunu end date'i null olduğunda hiç kapanmayacakmış gibi düşünebiliriz arkadaşlar. O şekilde yapalım. Güzel. Anket modelimiz hazır. Bu anketlere ait cevapları belirteceğiz. Ona da poll answers diyelim. Answer diyelim daha doğrusu. S takısı kullanmıyoruz database isimlerinde. Public base entity diyorum arkadaşlar. Güzel. Bu şık hangi ankete ait olduğunu tutabilmemiz için burada bir poll ID'ye ihtiyacım var benim. Poll şıkkın adına ihtiyacım var. Ve şıklar arasında sıralama yapabilmek için display order isminde bir property tutmamız gerekiyor. Tercih meselesi tabi ama tutsak iyi olur. Yani biz işte birinci display order'a göre yaptığımız zaman küçük olandan büyük olana ya da büyük olandan küçük olana gibi sıralayabiliriz arkadaşlar. Şimdi kullanılan oyları tutabileceğimiz bir tablo ihtiyacımız var. Onun için de poll voting record diyorum arkadaşlar. Ve yine base entity'den türüyor. Bu kullanılan oyun hangi şıkka ait olduğunu tutabilmemiz için public int poll answer id diyorum. Virtual poll answer, hangi ankete ait olduğu bilgisi için de poll ID ve user ID'sini tutacağız ama şurada kritik bir nokta var. Bizim poll modelimizde guest oy kullanabilsin mi diye bir alanımız var. Dolayısıyla biz onu true yaptığımızda user ID'miz olmayabilir. Bundan dolayı integer'ı null yapacağız arkadaşlar. Yani user ID foreign key'imiz nullable bir foreign key. Dolayısıyla user ID'nin başına, int'in sonuna bir soru işareti koyduk. Güzel. Şimdi poll'a geliyorum arkadaşlar öncelikle. Bir anketin birden fazla cevabı olabileceği için buraya public virtual iCollection poll answer diyorum. Poll answers olarak tanımlıyoruz. Ardından poll answer'a gelip Bir şıkkın birden fazla kullanıcı tarafından oylanabileceği için arkadaşlar, yine buraya gelip iCollection tipinde poll voting record diyorum arkadaşlar. Ardından user'a gidip, çünkü burada biz user ID'mizi foreign key yaptık. User'a gidip public virtual iCollection poll voting record diyoruz arkadaşlar. Yazacağımız entity'ler şimdilik bu kadar. Daha sonrasında soru cevap için bir modül yapacağız. Kursların satın alma işlemleri için bir modül yapacağız. Onların modellerini, entity'lerini daha sonrasında ekleyeceğiz arkadaşlar. Ama şimdilik modellerimiz bu kadar. Bu derste daha fazla uzatmak istemiyorum. Sonraki dersimizde bu modellerin validation'ını yapacağız. Veri tabanı tarafında kısıtlamalarını koyacağız. Örnek veriyorum. Article title null olabilir mi? Short description'ın max min length'i ne? Bunları veri tabanı seviyesinde biz Fluent API ile kısıtlandıracağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bu konuyu işleyeceğiz. O yüzden daha fazla uzatmadan bu dersi bitireyim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.